Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gece avcısı oynayacağız. Karşımda tabii ki yılların eskitemediği Berzan var. Ayazlarda kalmış Berzan. İnşallah güzel, keyifli bir oyun olur. Berzan'la genelde sinir krizi geçiriyorum ben ama telaşlı telaşlı oynadığımdan zıplama, dikkatimi dağıtıyorsun.
Ay YouTube. <laughs> Neyse, önce kolaydan başlayalım. Sonra normal zor bir şeyler yaparız. Şu an iki kişiyiz. Normalde dört kişi oynanıyor bu oyun. Oyunu başlatacağım. İnşallah şöyle eli ayağı düzgün, konuşkan. Oyunu da az bir şey oynamış bir iki insan gelir de daha çok keyifli olur. Tabii Begüm'ün hoca izin verirse Cuma'yı salıdan kılıyor galiba. <laughs>
Kanka bir de şeyin evin dibine koydular şeyi, megafonu. Burada yoktu. Duyurular falan gelmiyordu. Bak şeyi de fark ettim. Takım arkadaşlarını tamamla diyor zorun yanında, gördün mü?
Ne?
Onu kapattığın zaman iki kişi oynuyor.
Bence bir kişi gelsin ya. Yine Rus gelmesin de neyse başlatalım. Belki biri gelir. Düzgün biri gelsin lütfen.
İnşallah, hadi bismillah. Halil geldi.
Hayır. Halil oyun oynamayı biliyor musun? Mikrofonun açık mı kardeşim?
Ha, diyorum. Az önce bir küçük kızla oynadık ama çok anlamadık.
Tamam.
Bir sürü eşya aldık.
Tamam.
Sesin bir de çok boğuk geliyor Halil. Düzeltebilirsen onu. Elini hoparlöre mi koyuyorsun?
Tamam, elimi çektim.
Heh, bak düzeldi şimdi.
Heh.
Ben arabayı almam.
Ya ben küçük bir kız
Sen arabacısın. Halil arabayı kullanabiliyor musun sen?
kullanırım.
Tamam. Araba sende.
Tamam.
Tamam mı? Kapımız nerede?
Kapılar burada. Burada kanki.
Gel. Takip edin beni.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol.
Cehenneme sokuyor bizi ya.
Severim. Bak Halil, birimiz ölürse parayı tamamladıysak direkt diyelim biz ikimiz ölürsek direkt çıkışa git oyunu bitir, tamam mı?
Aha burada sandık var.
Kış neresi? Biz orayı bulamadık, kızla oynayamadık. Öldük. Kaybettik.
Getir arabayı, getir getir.
Kaç para?
11.
10 bin mi? Oo, 60 bin istiyor kanka. Şu an
Aa, bebekler geldi.
bebekler mi geldi? Canavarlar mı?
Ha.
Konuşma konuşma. Eksi 10 bin ne? Burada sandıklar var.
Para gitti.
Gelin.
Arabayı parçalıyorlar. Arabayı niye bıraktın?
Ne bileyim göt korkusundan bıraktım.
Hay senin götüne de korkuna da ya.
<laughs> Begüm
Neyse çok para gitti.
arabayı sen al kanka. Ananı avradını. <laughs>
Aha, bakmayın bakmayın. Çekil lan, bebeklere vurun biriniz.
Nasıl vurdu? Siktir lan. Silah yok ki. Tam vuruyorum yani onlara. Hı, tam öldürdüm.
Oğlum ben her şey...
Bunlar direkt hırsız bunlar ya.
Cehenneme soktun ha.
Lan bakışımı nasıl değiştireceğim ya?
Kanka birinci bakış açısı diyor sol tarafta. Yön tuşunun altında.
Heh.
Canavar geliyor, canavar. Kaçın. Allah'ıma gördüm.
Kaç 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 kaç. Allah'ıma geliyorlar.
Masa.
Kapı nerede? Kapı nerede? Bak burada sandık var. Sandığı alalım. Gel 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 gel. Şu sandıkları alalım. Ondan sonra çıkışa gidelim.
Ya.
Yeter de. Ulan paramız da yokmuş ki.
Al kanki.
Ulan yerde bir şey var. O ne?
Oyuncak ayı çıkmış, bir kişi takip eder ve ona dokunursa kızarmış. Oyuncak ayıya dokunmayın, bakmayın. Bir şey yapmayın.
Kırma kırma.
Bakmayın, bakmayın, bakma, bakma, bakma.
Bakmıyorum.
Begüm kaçalım buradan.
Gidiyorum.
Dur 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 dur. Şu parayı alalım dur.
Şurada da yerde bir şey var Halil, onu alsana.
20 20K 20K.
Oba.
Ananı avradını. Lan bana giriyor. Bana giriyor.
Ben
Çık. Kaç kaç kaç. Oyun sal beni, sal beni. Peşimde mi hala? Peşimde mi hala?
Hayır, burada burada yerde.
Yani göt korkusundan arkam.
Ona bakmayın, bakmayın ona işte.
Kanka bakmadım ki.
Allah'tan bak.
Nereden gideceğiz? Dur haritadan kontrol et.
Ananı gel.
Ay.
Ananı avradını.
Ay hayır ya.
Boş. Köpek.
İskelet geldi.
Masanın altına girin ya.
Ne yok mu ya? Masa nerede? Ha, tamam.
Ya yalnız kalmamam gerekiyormuş benim.
Boş.
Beni niye bıraktınız?
Ha, tamam.
Ulan biz kolay kolayda oynayamıyoruz anasını satayım. Zorda nasıl oynayacağız? Gelin kaçalım. Gel gel.
Bu benle geziyor ki bu ayı.
Oğlum nereye gideceğiz lan?
40.000 oldu daha.
Paramız da yok ya silah almaya.
Aha gel gel, masanın altında bir şey var. Şunu alın. Bak parlıyor.
Küçük yapayım kendimi.
Balık geliyor. Balık geliyor.
Alamıyorum. Ha, tamam aldım. Ben onu niye alamıyorum?
Tamam ben aldım. 42 oldu. Berzan neredesin?
Getir şunu da.
Geldim geldim geldim. Balık balık beni kovalıyordu.
Şu ayıyı alın la. Ayı şey yapıyor.
Arkanızda sandık var ya. Arkanızda sandık var. Çekil Begüm orada. Kaç kaymış?
Gel ayı.
Oo, ayı saldırıyor bana.
Gel köpek. Köpek. Alamıyorum da canavara dönüş.
Küçücük bir ayının yaptığına bak ya.
Şu arabayı çek önümden.
Yukarıya çıkın ya, tıklayın.
Oğlum ay
Yukarıya çık. Tıklasana.
ağzıma sıçtı.
İnsan altında köpek.
Gitti mi?
Yok hala var.
Lan 4 dakikamız kaldı. Ananı avradını. Bana kilitlenmiş. Saldırın siz o malzemeyi alın.
Ya ben bir gezeyim o zaman madem sana saldırıyor.
Siz gidin gidin. Şunu 3 dakika 4 dakikamız kaldı.
Ben bir bakayım.
Dur dur bak. Dur şunu vereyim sana.
Oğlum
Tam kaç oldu? 47.
47 bin. Ya çıkışa doğru gidelim, buluruz bir şey. Bak şurada sağda bir sandık gördüm, gel. Bak şu kapıda sandık var. Ananı avradını. Gelme gelme gelme, tuzak tuzak tuzak, gelme.
E tuzak olur tabii yani.
Ama aha burada burada satış noktası burada. Hadi 3K daha bulun gelin, çabuk çabuk çıkışı bulmamız lazım.
Ayı geldi ya.
Ha.
Bu bana saldırıyor Halil, sen arabayı al git şeye.
Nereye gideyim ya?
Bana bak, sağdan haritaya bak, beni gör.
Bak.
Çıkış noktası burada, bitirmemiz lazım. 3 dakika kaldı. Hadi.
Tamam dur.
Ananı avradını. Öldüm ya.
Bu ne ya?
Benim kafayı da alın lan.
Oo.
Bir sürü velet var ya. Çıkışı bulamıyorum.
Hadi lan başarın lan.
Oo, yağmalattırdın ki hep. Ya ne oldu bu el böyle be?
Küçük yap kendine, masanın altına gir.
Masanın altına girme girme. Süre bitti. Beni duyamazsınız ki.
Duyuyoruz ya.
Duyuyor musunuz? Bak benim olduğum yerde büyük sandık var ama bir iki dakika var. Acil satışı yapıp çıkışa kaçmanız lazım. Satış noktasını
Ah, öldüm. Halil sendeyiz ha.
Ego... Halil ikimiz de öldük Halil. Halil boy
Sen şey yap, satış noktasına geç Berzan.
Ya beni birazcık yönetin. Valla bilmiyorum nereye gittiğimi bile.
Beni görebiliyor musun?
Yo.
Halil
Gel bak, burada arabayı koyduğun kapı var ya, gel o tarafa.
Halil bu oyunu kazan sana Ferrari atacağım.
Bak haritanın üstünde ok işareti gibi bir şey var, tamam mı? Ona bas, o seni yönlendirecek. Sağ tarafta harita var ya, haritanın üstünde.
Halil bu oyunu kazan sana büyük hediye atacağım. Hadi Halil.
Ya haritayı açıyorum da bir yere göstermiyor. Tek sandıkları gösteriyor.
Haritayı açmayacaksın. Haritanın üstünde ok var, ona basacaksın.
Yok ya kazanamayız. 30 saniye kaldı. Hem satacak hem de çıkışa gidecek, zor ihtimali sıfır. Nice. Biz daha kolay oynayamıyoruz. Zoru nasıl oynayacağız? Çok zor.
Senin coşmaların kanka, ben sana söylemiştim.
Bak bak. Halil hala geziyor deli danalar. <laughs> Deli deli oldum da taşa sordum.
Lan doğru yerdesin işte Halil.
Sağlık olsun güzel
Gördüm seni. Tam gördüm kardeşim.
demiştirler. Nice ya. <laughs> Devam mı? Bence kolaydan devam kanka.
Ne oldu? He?
<laughs>
Ben sana dedim.
Kanka ben hiç oynayamadım. Hep ayı peşimdeydi, şey peşimdeydi. Neyse. Oda sahibi sen misin? Hadi başlat başlat.
Kolay mı normal mi?
Kolay kolay boş ver. Biraz elimizi alışsın.
Niye? Battı balık yan gider, gel zora girelim. Ha, daha 3 milyona ulaşmamız lazımmış bak zorda.
Lan oğlum hiç oynayamayız.
Normalde de 1 milyondan fazla olması lazımmış. O yüzden kolay gideceğiz.
Benim 388 binim var.
Benim de 480 binim var.
Oo, benden zengo. Hadi başla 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 başla. Hadi düzgün düzgün biri gelsin.
Devam ki. İnşallah.
Ah, ikimiz baş başa kal.
Heh, düzgün biri geldi kanka bak.
Kim? Üçün biri geldi. Neyse başa başız kanka.
Tamam hadi neyse. Nerede kapı? Şurada var gel. Az.
Kanka üç kişiyle ananı arıyorum ananı. <laughs>
Ama ilk elden de orada durmazsın. Şimdi buna bakmamız lazım.
Başka kapı yok mu?
Yok herhalde.
Sen bak kanka ben geçeyim. Ne oluyor lan?
Arabanın önüne geçtin.
Metehan mı ağladı yoksa oyundan mı geldi ağlama sesi?
Oyundan gelmiştir. Sen buna bak ki ben de yanına geleyim.
Ben nasıl bakacağım götü dönük bana. Sen gelme kanka ben paraları alayım geleyim.
Geleceğim. Başka kapı yok zaten.
Bak çok yanaşma ki ben paraları alayım. Sandık var burada bekle. Alsana koçum. Bu ne la? 1K 1K. Lan Begüm götünü dön.
O ne?
Bir şey yok. Ben vurdum ben.
Bir şey vurdu bana.
Sırtını dönmüşsün parayı koyacağım. Ah Begüm ah. Gel.
Kanka mecbur buna bakmam lazım. İyi ama dayağı yiyeceğiz şimdi. Arkam bir döneceğim ruh gibi karşımda.
Yok yok. Hani buralarda bir şey yok gibi gözüküyor. Devam edelim. Sağ mı sol mu? Sağ.
Cennete gidelim kanka gel. Bak bura karanlıksa kesin burada bir şey vardır.
Para lazım para. 60K bulmamız lazım. Çok çabuk. 8 dakikamız kaldı. Ananı hiçbir şey yok la. Gel sandık var.
Gel gel şuradaki kapıdan gidelim.
Gel gel. Gel yanıma gel sandık var. Anana 10K. Kanka buna zarar vermememiz lazım. Dur. Hiç kıpırdama sen.
Tamam. Bak geldi bak bak arkanda bak.
Tamam gel buradan soldan. Gel. Aa çıkış noktası ama paramız yok. Ananı.
Burada başka kapı var mı?
Koysak ne olur? Kabul etmiyor mu?
Yok kanka, 60K'yı bulmamız lazım. Gel bir tur.
Gel o zaman gel. Burada da bir sandık var.
Burayı unutma.
Gel. Yanlış mı gördüm?
Nerede sandık?
Yanlış görmüşüm.
Ay senin ben gözüne ya.
Ya yok la şu tipte.
Aa var ya burada. Gerçi bunu aldık mı? Yok. Gel. Aa burada var.
Baba.
Anana. Kanka geldi.
O ne? <gasps>
14.000. Başka sandık var mı? İşimiz oldu 25. Oo daha yarısını çıkar.
Yerdekine baksana bir.
Gel gel, burada da bir şey var.
Gel şurada da bir kapı var.
Ananı avradını. Ay götümden ısırdı.
4 dakika kaldı. Ben bir şuraya bakayım.
Begüm burada sandık var. Getir arabayı. Anahtar var. Götümü. Ha. Ananı avradını. 3K'lık şeyi 500 bıraktım. <laughs>
İyi.
Gel burada bir kapı var açmadığımız. Şuraya girelim. Kazanamayacağız galiba. Aha yerde bir şey var. 3K, 2K'ymış. Gel gel arabayı götüme sok da alamayayım.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
İyilik yaramıyor ya.
Oğlum daha yarısını çıkaramadık. Oyun bitti ya.
Aa bu ne?
Ananı avradını. <laughs> Merhaba. Ananı öptü lan beni bu kanka.
Bu da arkamızda duruyor. Bunun bir şey yaptığı yok herhalde ya.
3K. Yok kanka sıçtık yine. 2K da buradan. Lan araba ne tarafta ya? Arabayı ne yaptın? Yok kanka.
Cevabı ikimiz de iyi biliyoruz kanka bak. Ne yaptım?
<laughs> 34.000 daha yarısı. Yok kanka.
Ya bunu satsak mesela çıkışa göndermeyecek mi bu bizi?
Olmaz. Gel bir satmaya deneyelim. Belki bir dahaki tura saklar en azından. Neredeydi kapı? Gel bir sen.
Orası, orada çıkış yok. Gel.
Dur şurada bir tane daha var.
Aha gene hayalet ya.
Aa 10K. 10K. 10K gel kanka. Bana gel. Az önce nereden geldik buraya? Gel gidelim aynı yere.
E bunun içindeki diğerlerini al. Ha onlar masanın eşyası.
Ananı avradım. Nereden geldik oğlum biz buraya ya?
Yürü ya. Yürü.
Kanka en azından satsak belki bir şeyler olur.
Bir şey olacağını bilmiyorum.
Satış orası mı?
Buradan gideceğiz de. Ne taraftan da? Şuradaki kapıdan geçelim. Arabayı bıraktım yanlışlıkla.
Bence götünden sallıyorsun ama.
Ya benim bir şeyleri salladığım nerede görüldü ya?
Gel gel gel, burada bir şey var. Yok lan, boşmuş. Satış noktası nerede? Satış noktası nerede? Boş ver. Bir satalım, belki bir şeyler olur. Begüm, başladığımız yöne doğru geldik geri.
Tamam tamam. Şöyle gideceğiz gel.
Neredesin Allah bilir.
Buldum işte gel.
Ben seni kaybettim. Sen sat bakayım. Ne olacak? Ne oldu?
Kabul etmiyor.
Dur belki bir dahaki tura şey yapar ya bizi.
Kabul etmiyor kanka, biraz daha bulmamız lazım.
Yok yok. Şimdi oyun biterse belki 40 yeni oyuna başladığımızda 44 bin yo masada gözüküyor.
Neredesin? Hı.
Ağzım nasıl? Aa!
Ağzın kapalı ki.
Neden? Konuşuyoruz ya o kadar.
Ne bileyim açılmıyor.
Allah Allah. Oğlum
Tüh ya.
16 bin eksikle bitiremedik oyunu ya. Nalet girsin ya.
E senin gibi bir rezil oyun oynanırsa olacağı bu.
Manyak, ben ne yapayım? Bir sürü şey buldum. Daha ne yapayım? Allah Allah. Hemen suçlusu benim.